Abi bir saniye, ikinize de şey atıyorum hemen.
Senin yaşın kaç kardeşim?
Abi dur bekle bir dakika.
Düzeldi mi reis?
Çok yaşa.
Ha, sen ses programı mı kullanıyorsun?
Ya kız RP'si yapıyorum da.
Biraz sincaba kaymış Kerem.
Ya reis, Okula gitmiyorum bir haftadır.
Okula gitmedim ama öğretmenim.
Para gitmedim ama roadrunner. Paralar cebimde epey bir kalın.
Değil mi Roseti?
Yo.
Geliyorum, gelin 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 gelin, ben gösteriyorum. Grove Street artı baba.
Ben de.
Söylesin.
Bakayım.
Çek SMG baba.
227.
Pistol de al, pistol de al.
Tamam.
Şefim, combat pistol mu önerirsiniz, normal pistol mu?
Combat. Polis olduğunu belirtmek için, çünkü hiçbir farkı yok. Polislerin combat kullanması mantıken daha iyi oluyor.
Tamam.
Çünkü polisin bir farkı olması lazım en azından.
Susturucu var mı?
Ama dedim amına koyayım. Şeye nasıl bağlanacağız? Officer versin
GPS kodu ne abi?
Aranızdan hanginiz AWP?
Yeşillere.
Allah Allah.
Kapatmışlar bak.
Roblox yapmışlar kardeşim. Baba ben SMG devam.
Arkadaşlar İçeride biri var, içeride biri var, içeride biri var.
Araçları kapısını açmayın. İçeri tarafta inin arkadaşlar, çekin SMG'nizi çabuk.
Necmi. Çek SMG çek, nereye gidiyorsun? Sen
Oğlum ben o değilim ki.
İçeri gireceğiz arkadaşlar. Birisi düştü.
Bu nasıl laglı bir server amına koyayım.
Düşmüyor ki amına koyayım. Bu kim oğlum? Sık şuna sık.
Sık amına koyayım.
Yedi Sık sık.
Ateş kes.
Oğlum sus. Efe sıkmam yok mu moruk? Avrupa.
Buradan hepsini tarıyoruz amına koyayım. Lan Uğur yiyorum bir yerden. Uğur bir yerden yiyorum.
Çatıdan yiyordum, bana sıkmayın arkadaşlar, birbirinize sıkmayın.
Lan orada orada adam orada. Kırmızı arabanın arkasında. Düştü düştü tamam düştü.
Düşman gördüm, atış izni.
Nerede lan?
Ha, önünde. Düşman gördüm, atış izni.
Ya amına koyayım.
O
Kimse konuşmasın, ben o adamı bulacağım.
Onu yapanın anasını sikeyim ha, kim yapıyorsan.
Bu ne oğlum, kaldık burada. Hani?
Hani?
Hani hocam adam.
Helikopter yanlış mı şey veriyor?
Marketi soyuyorum diyor.
Hayır.
Ya marketçi şey mi zannetti, biri var mı diyor bana.
Hocam nerede bu ballaslar hocam o zaman?
Lan Necmi gelsene.
Marketi soyun marketi.
Kaldır ellere. Ellere kaldır, ellere kaldır. Kaldır ellere. Kanka bana... Kanka adama niye sıkıyorsun?
Ha?
Sen
Sen o adamı 216 defol git PD'den.
Ne oldu ya?
Termal kamerayla.
Kanka yanlış anlamış, yanlış anlamış. Yapamayız bunları.
Mastakayı alalım.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Şu an kimse var mı? Son kez kontrol ettirmeden önce. Neyse tamam.
Oğlum sıkma, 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 sıkma.
Sıkmayın. Elleri kelepçeli sıkmayın.
Polis önüne gir. F kısmından polis müessese iyileştirdi.
Bizi böyle görseler PD'den atarlar Necmi abi.
Abi yanında oyuncu oyuncu yok derse birazcık yaklaş bir şeyler yap.
Haydi beyler gidelim.
Hah aslanım.
Bizi almadınız, durun durun geliyoruz. Operasyondaydık da.
Yok yine triplerim bol deniz hükümetim oysa bu matematiğim o bir senin bir kez beni bol seni ve yanıl yine gör İhtişamlı kelimelerim ayır fikirlere böl İçine biraz kür piyasanı seni.